Merhabalar, 7. sınıf beceri temelli soruları 1. üniteyle devam ediyoruz. 9. sorudayız. Burada önce bize bir bilgi vermiş. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerinin değeri ise pozitiftir. Tamam. İki tane de tablo vermiş. Esma ile kardeşi bir bilgisayar oyunu oynuyor. Oyundaki kurala göre yeşil tuşa basıldığında bilgisayar tablolarda verilen sayılardan her defasında farklı bir tanesini seçerek birinci tablodan seçtiği sayıyı taban, ikinci tablodan seçtiği sayıyı kuvvet olacak şekilde birer üslü ifade yazıyor. Buradan tabanı, buradan da üssünü yazacak. Yazılan üslü ifadenin değeri pozitif ise tuşa basan oyuncuya artı 3 puan, negatif ise eksi 1 puan veriyor. Oyuna ilk olarak Esma başlıyor ve 4 defa tuşa basarak toplam 4 puan alıyor. Buna göre 4 defa tuşa basan kardeşinin aldığı puan en az kaçtır? Şimdi bakalım. Tablolarımız bunlar. Buradaki bütün sayılar negatifse bizim artı puan alabilmemiz için ne olması lazım? Üssün çift olması lazım. Eksi puan içinse üssün tek olması lazım. Şimdi Emel 4 puan aldığına göre 2 defa üst çift gelmiştir, 2 defa da tek gelmiştir. Şimdi üstlerin çift <clears throat> yani artı 3 puan alabilmesi için üstlerin çift sayı olması lazım. Bu eksi 1 puanlar için de üstlerin <clears throat> tek sayı olması lazım. Şimdi Emel'e 2 çift, 2 de tek sayı geldiğine göre ikinci tabloda biz hemen buradan 2 tane çift sayıyı, 2 tane de tek sayıyı silelim. Kafamıza göre başka sayı da seçilmiş olabilir, bilmiyoruz sonuçta. Ama her halükarda elimizde 2 tane çift, 3 tane de tek sayı mı kaldı? Evet. Eğer kardeşine bu tek sayılar çıkarsa eksi 1 puan alır. Çift sayılar çıkarsa 3 puan alır. Ama ne istemişti soruda bizden? En küçük puan alması. O zaman bu 4 basışında şu 3 tek sayı gelmiş olsa eksi puan alır, sayı küçülür. O zaman kardeşi için de şöyle düşünüyorum. Çift sayılardan biri gelmiş olur, 3 puan alır. Diğerleri tek sayılardan gelir, eksi 1 puan alır. Dolayısıyla kardeşi kaç puan alabilir en düşük? 0 puan alabilir. Cevap da ne olur? C şıkkı olur. Gelelim 10. soruya.
Burada da aynı bilgiyi bize tekrar vermiş. Burada da İnci bir oyun tasarlamış. Bakalım. Birim karelere bölünmüş kağıt üzerinde oynanan bir oyun tasarlamış İnci. 3 adımdan oluşan bu oyunun birinci adımda bir başlangıç noktası ve üslü ifade belirlenir. Burada da görselini vermiş. <clears throat> Eksi 2 üzeri 3 diye bir üslü sayı tanımlamış ve bir başlangıç noktası belirlemiş. Tamam. İkinci adımda başlangıç noktasından üslü ifadenin tabanındaki sayı pozitif ise sağa doğru. Şimdi eksi 2 olduğuna göre sağa doğru gitmeyecek, sola doğru gidecek. Evet, bakın ikinci şeyde sola doğru çizmiş. Negatif ise sola doğru birim cinsinden bu sayının mutlak değerine eşit bir çizgi çizilir. Eksi 2'nin mutlak değeri artı 2'dir. O zaman 2 birim çizdi. Üçüncü adımda ise ikinci adımda gelinen noktadan başlayıp üslü ifadenin değeri kadar değeri pozitif ise yukarı, negatif ise aşağı doğru uzunluğu birim cinsinden üslü ifadenin mutlak değerine eşit bir çizgi çizilir. Şimdi bu noktaya gelmiştik. Eksi 2 üzeri 3 eksi 8 olduğu için, eksi olduğu için aşağı inecek. 8 olduğu için mutlak değeri 8 kare aşağı inecek. İnci her seferinde başlangıç noktası A olacak şekilde boş bir kareli kağıt üzerinde bu oyunu arka arkaya 3 defa oynuyor. İnci'nin bu oyunlarda belirlediği üslü ifadeler eksi 3'ün karesi, 5 üzeri 1 ve eksi 1 üzeri 5 olduğuna göre oyun sonunda kareli kağıt üzerinde aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir? Tamam, hemen biz oynayalım oyunu. Kareli kağıdımızı aldık. Başlangıç noktamızı belirledik. A noktası. Şimdi sayılarımız neler? Eksi 3'ün karesi nedir? 9. 5'in birinci kuvveti nedir değeri? 5. Bir de eksi 1'in 5. kuvveti, onun değeri nedir? Eksi 1'dir. Şimdi eksi 3 olduğu için 3 birim nereye gidecek? Sola. 9 pozitif olduğu için nereye gidecek? Yukarı. 9 birim yukarı çizdik. Geldik 5'e. 5 pozitif olduğu için 5 birim 5 kutu sağa gidecek. Sonucu da pozitif olduğu için yine 5 kutu yukarı çıkacak. Eksi 1 negatif olduğu için 1 birim 1 kutu sola gidecek. Değeri de eksi olduğu için bir kutu aşağı inecek. Yani şu şekli göreceğiz. O zaman cevap ne olacak? D şıkkı olacak. Gelelim 11. soruya. Yine aynı bilgiyi vermiş bize.
Ve devam edelim biz soruya. Bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki iki tabloyu çizer. Çizmiş. Burada eksili sayı var 3 tane, bir tanesi de pozitif. Ama ikinci tablodakilerin hepsi pozitif. Tamam. Öğrencilerden birinci tablodan seçecekleri sayıyı taban, birinci tablo taban, ikinci tablodan seçecekleri bir sayıyı ise üs, kuvvet yaparak üslü ifadeler oluşturmalarını ister. Tamam. Buna göre oluşturulabilecek üslü ifadelerden kaç tanesinin değeri pozitiftir? Şimdi biz sonucun pozitif çıkmasını istiyor isek bu negatif olanlara çift kuvvet vermemiz lazım. Ama artı 4 pozitif olduğu için bunun kuvvetinin tek ya da çift olması sonucu değiştirmez. Hemen görelim. Eksi 3 üzeri 2 olabilir. Eksi 3 üzeri 4 olabilir. Pozitif çıkacak. Eksi 2'nin de eksi 2 üzeri 2, <clears throat> eksi 2 üzeri 4 olabilir. 4'ün ikinci tablodaki 1, 2, 3, 4'ten hepsini alabilir. Eksi 1, 2'yi ve 4'ü üs olarak alabilir ki sonucu pozitif çıksın. Buradan baktığımız zaman kaç tane? 10 tane, yani C şıkkı. Gelelim 12. soruya. Aşağıdaki klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Tamam. Bakalım neymiş? Birinci adım girilen sayıyı oku. İkinci adım sayının küpünü al. Üçüncü adım sonuç girilen sayıdan büyük ise, küpü sayıdan büyük ise beşinci adıma git. Neymiş beşinci adım? Sonucu ekrana yaz. Ama değilse dördüncü adımdan devam et. Dördüncü adımda da diyor ki sonucu eksi 1 ile çarp ve ikinci adımdan devam et. Eksi 1 ile çarpacağız. İkinci adıma gideceğiz. Küpünü alacağız. 3'e gelip inceleyeceğiz. Karar vereceğiz. Bu programda Kerem, Doruk, Orhan ve Bülent sırasıyla klavyelerinden <clears throat> eksi 3, eksi 2, 2 ve 3 sayılarını giriyor. Hangisinin bilgisayar ekranına yazacak olan sonuç en büyüktür? Şimdi bakalım. Kerem eksi 3'ü girdi. Bilgisayar bu sayıyı okudu. Küpünü aldı. Eksi 27. Eksi 27 eksi 3'ten büyük değil, küçük. O yüzden ne yapacak? Dördüncü adıma gidecek. Eksi 1 ile çarpacak. Eksi 1 ile çarptı 27. Tekrar ikinci adıma gidecek. Küpünü alacak. Şimdi 27'nin küpü büyük olduğu için sonuç yazacak bilgisayarında. 27'nin küpü.
Doruk'a geldik. Doruk eksi 2 sayısını girdi. Küpünü aldı eksi 8. Eksi 8 eksi 2'den büyük olmadığı için dördüncü adıma gitti. Eksi 1 ile çarptı. Artı 8 oldu. İkinci adıma gitti. 8'in küpünü aldı. Bu da eksi 2'den girdiği sayıdan büyük olduğu için ekranda bu görünecek bunun sonucu. Orhan artı 2 sayısını girdi. Küpünü aldı program 8 oldu. 8 2'den büyük olduğu için direkt son adımda sayısını görecek. Sonucu görecek. En son Bülent 3 sayısını girdi. Artı 3. Küpünü aldı. 27. 27 3'ten büyük olduğu için ekranda 27 göründü. O zaman burada en büyük sayı kim olacaktır? Kimin ekranında olacaktır? Kerem'in ekranında olacaktır. Yani cevap A şıkkıdır. Bir sonraki videoda görüşürüz.